Ben kendi kendime böyle olmadım. Aklımı başımdan kaçırdın benim. Sayende delirdim, sakin kalmadım. Adımı belaya çıkardın benim. Sayende delirdim, sakin kalmadım. Adımı Mecnun'a çıkardın benim. Feryadım duyulmaz, nasıl olacak? Bir zalim elinden kalbim duracak. Belki de adımız böyle kalacak. Adımı Mecnun'a çıkardın benim.
Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Öncelikle YouTube kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine koyunlarımızın yanına geldik. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Güneşli, sessiz, sakin, sedasız bu havayı değerlendirelim dedik. Videomuzu başlattık. Bugün de iki bin yirminin son günündeyiz. Yeni yıl hepimize sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur getirir. Allah afetsiz, selsiz, depremsiz, virüssüz bir yıl olur. Hepimizin temennisi bu. Arkadaşlar bugün iki bin yirminin son videosunu çekiyoruz. iki bin yirmi yılında hayatımızda yeni bir YouTube kanalı açtık ve bu YouTube kanalında sizler sayesinde, sizlerin destekleri sayesinde şu an için otuz iki bin abone olduk. Beni destekleyen, hatta beni en başından beri destekleyen abilerim olsun, ablalarım olsun, kardeşlerim olsun, hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten zoru başardık arkadaşlar. Ee, sizlerin sayesinde, sizlerin like'ları, sizlerin yorumları sayesinde kanalımız üst seviyelere çıktı. Ee, bunu da artık yavaş yavaş ilerletmeye çalışacağız. Yeni ekipmanlar alacağız. Yeni ekipmanlarla beraber karşınıza geçeceğiz. Bugün de olduğu gibi yeni bir konseptten beni izliyorsunuz. Yeni bir kamera aldık arkadaşlar. Yeni kameramızda ilk videomuz değil. Bundan önce çektiğimiz iki videoyu da GoPro sekiz Black Hero ile çekmiştim. Ve şimdi açıklayayım dedim arkadaşlar sizlere. Ee, GoPro sekiz Black Hero aldık. YouTube'dan kazandığımız parayla. Yaklaşık olarak dört bin T L'ye aldık GoPro sekiz Black Hero'yu. yüz yirmi sekiz gigabayt S D kart aldık arkadaşlar. Onu da yüz elli liraya aldık. Ee, sonra kafa bandı, göğüs bandı olsun, tutamacı olsun. Onları da yüz T L'ye aldık. Yani bize dört bin iki yüz elli T L'ye mal oldu. Tabii eksikliklerimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Bizim en büyük eksikliğimiz mikrofondu arkadaşlar. Yaka mikrofonuydu, bir harici mikrofon.
Ee, onu da araştırdık, sor-, sorduk ama bir GoPro'nun şeyine, aparatına takılması biraz pahalıymış, bir üç dört bin lira. İnşallah bakalım sizler sayesinde daha büyük ekipmanlara, daha güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. En büyük destekçimiz bizi izleyenler, beğenilerini, yorumlarını eksik etmesinler. Sizlere daha güzel içerikler, daha güzel videolar çekmek istiyoruz. Bunlar da tabii ki de ekipmanlarla oluyor. Ee, sizin sayenizde ekipmanlarımızı da alacağız. İnanıyorum. Desteğinizi esirgemeyeceksiniz. Ee, bugün gazetelere çıktık. Haberciler geldi. Ee, ondan sonra artık arkadaşlar böyle tanınan bir sima almaya başladık. Ee, ileride de daha büyük yerlere geleceğimize inanıyorum. En büyük destekçimiz yine söylüyorum sizler sayesinde. Ee, habercilerle arkadaşlar bir program yaptık. Bu işe ne zaman başladık? Bu işi nasıl yaptık? Bu işin YouTube'da e, alakalı oldu bu biraz bu program. YouTube'da neler yaptık işte, ne zaman başladık, bunları konuştuk ve kamera arkası görüntüler aldım. Bunları da sizlere aktarayım dedim. Siz de izleyin bir arkadaşlar. Bakalım e, beğenecek misiniz, öyle diyeyim. E, şimdi de onları izledikten sonra da köpeklerimize mangal yaktık. Bugün ziyafet var. iki bin yirminin son ziyafeti, iki bin yirmi bire giriyoruz. Ee, onların da yılbaşını kutlayalım dedik. Onlara çorbalık aldık, mangal yaktık. Çorbalık yapacağız arkadaşlar. Mangalda ziyafet çekeceğiz onlara. Salo var, bir de Lara'mız var. Lara da yaklaşık olarak bir on yedi on sekiz günlük gebe arkadaşlar. Efe ile çiftleştirmiştik onu. Bakalım inşallah sağ salim nasipse yavruları alırız elimize. Benden yavru isteyen çok oluyor. Ama bakalım hangi birinize vereceğiz arkadaşlar. Bir çekiliş yaparız, bir şey yaparız. Yavrulardan bir tanesini, bir erkek yavruyu çekilişle beraber sizlere vermeyi düşünüyorum. İnşallah o da hayırlısı olur. Evet, lafı daha fazla uzatmadan ilk önce habercilerin geldiği, konuk olduğu videoyu koyalım başa. Ondan sonra da burada köpeklerimize mangal pişirmeye, mangalda onları doyurmaya, ziyafete ortak olun diyelim. Ee, izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Tekrar Nuri buyur.
Ben Nuri Saltan, Balıkesir Havran'da yaşıyorum. yirmi beş yaşındayım. Ee, köy hayatı ve hayvanlar ile ilgili videolar çekip sosyal medyadaki platformumuza yüklüyoruz. Ee, bu sayede otuz bin kişiye ulaştık şu ana kadar. Ee, videolarımız da şu an dört milyonu aşkın izlenim sağladı. Bu bize neyi uyandırıyor diye sorarsanız, bu bize büyük şehirlerde yaşayan ablalarımız ve abilerimizin köy hayatına ne kadar meraklı olduğunu uyandırıyor. Ee, bunlara, bu abilerimize, ablalarımıza köy hayatıyla ilgili, e, videolar çekiyoruz ve onlara gerçekten köy hayatını yaşatmaya çalışıyoruz.
E, fenomen olduktan sonra neler değişti?
Fenomen olduktan sonra herkes selam veriyor. Videolarımızı izliyor. Mesela bizim burası küçük bir yer olduğu için, e, ben videoyu atar atmaz mesela her yerden büyük kitleler izliyor ama, e, artık beni tanımayanlar bile videolardan dolayı herkes tanıyor. Dışarıda görenler selamını, sebahını, merhabasını eksik etmiyorlar.
Bu iş nasıl başladı?
Bu iş bundan yaklaşık altı ay önce bir arkadaşımla beraber koyun yayarken, koyun otlatırken diyeyim, e, eğlence amaçlı bir tane video çekmiştik. O videoyu Sosyal medyadaki platformumuza yükledik ve video kırk bin kişi tarafından izlendi. Videolardaki gerçekten samimiyet çok önemli. O samimiyeti, o e, sıcakkanlılığı yakalamış bulunduk biz. E, bizlere videoların devam etmesini önerdiler. Beğenilerimiz arttı, yorumlarımız arttı. İzleyen abilerimiz, ablalarımız kanalımıza abone oldu. E, böylelikle biz bir, iki, üç, dört, beş, on video derken otuz bin aboneye altı ay sonra ulaştık. Şu an için kanalımız büyümeye devam ediyor.
Ee, yorumlar nasıl bu arada?
Yorumlar gerçekten çok olumlu. Hatta video atmadığımız zamanlarda bizleri sabahları arıyorlar. Abi neden video atmadın? Kardeşim neden video atmadın? Başına bir şey mi geldi? Böyle artık e, film gibi, sinema gibi bizleri izliyorlar.
Yurt dışından beğeni, yorum.
Tabii yurt dışından genellikle zaten e, yurt dışından da izleyen kitlelerimiz var. yüzde seksen Türkiye, yüzde yirmi e, yurt dışı olarak zaten kanalımızın orasında şeyinde var bunlar. E, oradan da çok izleyenler var. Oradan e, Türkiye'ye hasret gurbetçilerimiz var. Onlar da izliyor, beğeniyor, destekliyorlar hepsinden. Allah razı olsun.
Kanalınızın adı ne?
Kanalımın adı Nuri Saltan. YouTube kanalım. E, Nuri Saltan olarak yazdıklarında orada çıkar. E, onların da desteklerini bekliyoruz.
Genelde kanalın içeriği ne? Sadece koyun mu?
Kanalımın içeriği genelde hayvancılık ve köy hayatı. Biz köyde neler yapıyoruz? Köyde insanlar neler yapıyor? Köyde insanlar ne besliyor? Nasıl para kazanıyor? Bunları aktarıyoruz insanlarımıza. Kimisi keçi çek besliyor, kimisi koyunculukla uğraşıyor, kimisi büyükbaşla uğraşıyor, kimisi tavukçulukla uğraşıyor. Köyde e, biz ziyarete gidiyoruz. Yani şöyle diyeyim, e, dışarıdan mesela köyde bizim komşumuz tavukçuluk yapıyor. Onun yanına gidip onunla sohbet ediyoruz. Tavukçuluk hakkında bilgiler alıyoruz. E, günlük ne kadar kazançlarını soruyoruz. Büyük şehirlerden köylere göç edenler nasıl geçinebilir köyde? E, bunları aktarmaya çalışıyoruz. Sadece yani hayvancılık ve köy hayatı.
Hem eğlenceli hem para kazanıyoruz herhalde bu arada.
Evet, hem eğlenceli hem de e, tabii bu reklamlar çıktığı için e, onların da biraz biraz getirisi oldu bizlere.
Bu işe kaç kişi başladı?
Bu işe, <laughs> bu işe tek başıma başladım. E, sonra bir ilk baş arkadaşımla bir video çekmiştik ama e, editlemesi, işte düzenlemesi, tabii bunlar hepsi bana aitti. Şu an e, diğer arkadaşlarım da geliyor. Eskiden videolarda çıkmaya utanıyorlardı. Eskiden kameranın karşısına çıkmaya utanıyorlardı. Şimdi artık hepsi e, beraber video çekiyoruz. Günlük mesela beş kişi hayvan otlatmaya geliyoruz. <laughs> beş kişi hayvan otlatırken videolara devam çekiyoruz, atıyoruz, sohbet ediyoruz. E, bu şekilde.
Ee, bir günün nasıl geçiyor? Böyle sabah çekim için geliyorsun.
Evet, e, sabah erkenden koyunları çıkarmamız lazım.
Neler yapıyoruz?
Sabah sekizde koyunları çıkarıyoruz ve güne o gün başlıyoruz. Sabah sekizde. Kısa kısa elli saniyelik, altmış saniyelik günlük neler yapıyoruz? Onları akşama kadar kaydediyoruz. Akşam da hepsini birleştirip YouTube kanalımızda paylaşıyoruz izleyicilerimizle.
Aa, şimdi kapatalım.
Evet arkadaşlar, sizlere şöyle köpekleri de göstereyim dedim. Salo her zamanki gibi Lara'nın yanında, Lara'nın peşinde. Daha kızanı geçmedi zannediyor. Salo e, küçük enişte diyorum artık ben ona. Salo Lara'nın üstüne çıkıyor devamlı. Buna engel olmaya çalışıyoruz. Lara da yükünü aldı arkadaşlar. Sanki böyle yavaşladı artık. Sürekli uyuyor. Keyfinde, yemesinde, içmesinde bir sorun yok ama yirmi dört saat uyuyor. Sen manita mı lan bu? Ha? Manita mı? O sana yar olmaz Salo. O sana iki gömlek büyük. <laughs> Mangal ziyafeti oldu tabii. Salo duydu mangalı. Koyuna bile gitmemiş bugün. Burada bekliyor. Ne oldu, yirmi dört saat uyuyorsun ya sen ya. Neyse arkadaşlar, şöyle mangalımızı yaktık. Yanımda İbo var. Yandı mı kardeşim?
Yandı yandı.
O zaman artık döşeme vakti geldi.
Hemen şöyle bir.
Arkadaşlar çorbalık aldık. Çorbalık aldığım e, yerde şöyle göstereyim çorbalıkları. Bunların kilosu yedi lira galiba. Bir on liralık aldık. Bunlar on T L'lik. Koy koy kanka. <laughs> İbo sen de yer misin?
Bunu mu?
Hı-hı.
Etli yerlerini yerim ya, sorun yok.
Etli, <laughs> kemikli yerlerini yemez misin?
Yok. Ben şöyle çekelim de verersin.
Hepsini koymana gerek yok ya. İlk Salo'ya pişiririz. Ondan sonra Lara'ya pişiririz. Olmaz mı?
Olur.
Evet arkadaşlar, etler pişmeye başladı. İbo dikkat et kanka, yakma. Aynı kendin yiyormuş gibi pişir bunu, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Oo, Salo hemen kuyruk sallamaya başladı. Şartlarımız var. Öyle iki kuyruk sallamayla mangalda yiyemezsin Salo. Şartımız var. Şartımızı kabul eder misin? He? Eder misin? Kafa mı salladı o, ne yaptı ya? <laughs> Tamam o zaman. Lara'nın peşini bırakıyorsun. Bu saatten sonra Lara sana yar olmaz. Kaç para istiyorsun Salo? Kaç para istiyorsun?
Lara hala uyuyor. Şşş. Uyan artık, uyan, mangal yaktık bak sana. Salo, Lara. Mangal yaktık kızım artık sana ya. Vallahi sırf sen yiyeceksin diye ya. Yoksa Salo'ya falan yakmam ha, biliyorsun. Ee, nevaleler pişmiş durumda. Ee, şöyle gösterelim. Bu kadar pişmesi bile yeter. Yine iyi pişmiş boya. Ateş de çok ferli değil galiba.
İyi. Aynen.
Ama olsun. En azından, en azından bir çiğliğini almış durumda.
Ya hiç yoksa şey. Tabii.
O yanmış bile. Altı yanmış mı? Baksana. Aynen.
Bu şekilde.
Güzel güzel, tamam. Diğer tarafını da çevir istersen mi? Nasıl? Tamam, biraz daha dursun o. Bakayım. O güzel güzel.
Şunu çevirebiliriz mesela.
Aynen, onu çevir biraz kanka.
Salo da arkadan şey söylüyor.
Salo arkadan ninni söylemeye başladı bile ya. Söyle bakalım hadi. Söyle. Devam et. Dur dur dur, yok öyle. Hemen yok. Ninniyi, ninniyi duyayım. Hadi. Hadi. <laughs> Ağzı sulanıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi ağzı sulanıyor. Salo haklısın sen de, benim de ağzım sulandı ya şimdi bak. Ne oldu? Ha? <laughs> Salo'nun ağzı sulanıyor böyle. Ağzını yüzünü yalıyor. <laughs> Şimdi Salo, toplamda on tane kadar e, çorbalığımız var. Bunların üç tanesi senin. yedi tanesi Salo, şey Lara'nın. Biliyorsun ki sen e, hem hamile değilsin hem de Lara'dan küçüksün.
Evet, şimdi bunları biraz soğumaya alalım.
Aynen, biraz soğusun kanka bunlar. Sıcak da gerçekten. Şöyle şu tarafa koyalım onları. Şöyle dursun orada onlar. Evet. Bak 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 bak, hemen yaramazlığa gidiyorsun. Hayır. Orada bekle. İlk önce sabırlı olmasını öğren. Ondan sonra yemeği hak et. Tamam mı? Dilini de bir daha gösterme Salo bana. Tamam mı? Dilini de bir daha gösterme. Tamam mı? <laughs> Çok masum Salo.
Evet.
Tabii ondan sonra bir artık biz yemeğe geçebiliriz.
Sıra bizde. <laughs> Evet arkadaşlar, biz de burada bir e, şöyle mangalda dana sucuğu yapalım dedik. E, mangalımızı tekrar yakmamız lazım ama bu kor bize yetmez. Tekrardan ateşledik çevreden bulduğumuz odunlar ile. Bakalım biraz yansın. Kanka teli getirsene, üstüne koy da tel de yansın. Heh. Şöyle yansın. E, ayır kanka, Salo'ya dört tane verelim. E, Lara'ya da gerisini bırakalım. Hatta Salo'ya üç tane versek bile olur büyüklerden. Tamam. Küçüklerden ver bir tane de. E, arkadaşlar etlerimiz pişti. E, piştikten sonra ısı, ısındı yani. Isındıktan sonra da soğuttuk. Şöyle ayırdık. Salo'ya onları ver. Bunları da Lara'ya verelim. E, şöyle bir ziyafet çeksin onlar da.
Salo hadi gel. Gel.
Kızım Lara. Hadi bakalım.
Salo gel.
Hadi kal.
Salo seninkiler burada. Oraya gitme.
Bak şimdi Salo nasıl yiyecek şimdi bak. Hep başkasında gözü. Hep başkasında. Ne oldu? Arkasından geliyor hala bak.
Gel. Gel.
Sevinmedin mi Lara? Karnın mı tok kızım? O çanaktan yemeye alışkın değildi ondan o.
Nazik hep he.
<laughs> Aynen. Ok. Bizim gibi o.
Salo sana aman. Lara sana da mı yedirelim? Gel.
Yer ya Lara.
Gel.
Kanka o yer o. O öyle alışkın o. Biri baktı mı yüzüne yiyemiyor. Bak Salo'ya bak. Hiç çanaktan yemiyor. Hep yerden yiyor. Çanağa koydum mu yemiyor.
Hep elden alıştırdı galiba.
El, aynen elden alıştık galiba. Salo neden yemiyor onu çözemedim ben.
Lara mı?
Şey Lara neden yemiyor aynen.
Al bunu.
Lara. Önünde ya kızım, sen neden başkasının çanağına bakıyorsun?
Gel hadi gel.
Bak önünde işte koyduk.
Beraber yiyeceğiz değiliz bunu gel. Bak bunlar sana.
Mangaldan mı korktu, ne yaptı? Heyecan mı yapıyor ya da karnı mı tok?
Ne oldu?
Ha?
He? Hadi bak.
Yer o ye. Canı mı sıkılıyor, ne yapıyor? Bak Salo'ya bak.
Hadi gel. Yalamak yok ama öyle.
Soluksuz yiyor. Yer kanka yer, o da yer. Benim bildiğim Lara onda bir tane bile bırakmaz. Bak.
Al senin istikakın bitti.
Evet. Lara da yiyor.
Senin istikakın bitti.
Arkadaşlar şöyle diyeyim. Çanaktan yemeye alışmadılar bunlar. <laughs> Her zaman aynen.
Hep elden.
Hep elden yiyorlar böyle, biz sevimli bakalım diyoruz ama herhalde yanlış yapıyoruz.
Yani Lara geldiğinde hatırlıyorsan şey kadardı. El kadar.
Lara geldiğinde aynen yirmi üç günlüktü ya.
El kadardı.
yirmi üç günlüktü. Ee, el kadar bile yoktu ama çok küçücüktü. yirmi günlükken almıştım Lara'yı ben. Hastalığa yakalandı. Hastalıktan kurtuldu. Kanlı ishal olmuştu. Kanlı ishalden kurtardık.
Genç hastalığını da yakalandı.
Genç hastalığına yakalandı. Ondan da kurtardık. Ya bayağı mücadele verdi Lara. Neden kurtuldu biliyor musun İbo? İlgilendik.
Tabii.
Bu hasta olup veterinere götürmeseydik eğer, bu hasta oldu deyip eminim ki e, o da ölürdü yani. Bir de doğru uygulamayı yaptık biz. Hayır Salo. İbo git. <laughs> Bizim sucukları da alacak şimdi. Doymadı. Ver oradan iki parça sucuk da ver ona ya.
Yok, o istikakını doldurdu.
<laughs> İki parça sucuk da ver Salo'ya. Lara arkadaşlar yirmi günlükken almıştım. yirmi günlükten sonra e, büyüttüm onu. Bir üç aylıkken sanırım kanlı ishale yakalanmıştı. E, kanlı ishalde ne gibi uygulama yaptı diye sorarsanız internetten o kadar çok araştırdım ki e, bu kanlı ishal denilen velet ne yapıyor İbo biliyor musun? Köpeği e, ilk baş yemesinden içmesinden kesiyor.
Kesiyor.
Yani köpek hiçbir şekilde yemek yemiyor. Su içiyor sadece. E, artık yani nasıl anlarız diye soranlar olursa bunu da e, köpeğin köpeğin dışkısından kan geliyor.
Hiçbir şey yemiyor ya. İştahtan kesiliyor.
Yani e, o dışkısına, büyük tuvaletine bakarak bunu anlayabilirsiniz. Zaten üç günde de köpek zayıflıyor. Ondan sonra ya bitkin hale düşüyor. E, zaten veterinere götürünce de direkt zaten hiçbir şey yapmıyor bu. Sadece serum bağlıyor veteriner.
E bir, bir şey yemiyor.
Bir şey yiyip içmediği için, direncini kaybettiği için serum bağlıyor. E, o serum da köpekleri e, suyunu işte yediği içtiği vitaminlerini falan hepsi var içinde biliyorsunuz. Kendine getirirse getiriyor iki üç günde. Eğer getirmezse köpek ölüyor.
Tabii. Allah'tan ümit kesilmiyor ya.
Ben ne yaptım biliyor musun? Yoğurt.
Yoğurt.
Koyun yoğurdu. Ağzına bir tane veterinerden şırınga aldım. Şırıngayla beraber koyun yoğurdu bastım ağzına hep. Zorla yedirdim. Yemiyordu. Ben yediriyordum o kusuyordu. Ben yediriyordum o kusuyordu. Zorla yedirdim buna. E, nitekim de de bir e, üç gün geçti aradan. Üçüncü gün hatta dördüncü gün artık kendiliğinden yemeye başladı. E, ve kurtuldu. Şu anda dişimiz gebe. Yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi sabah da babam et vermiş herhalde, biraz fazla vermiş. Ondan dolayı şimdi böyle çekimsek çekimsek yiyor ama yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok.
Ne oldu? Hadi bir gül, dünya gülsün.
Bir, hadi gül bir dünya yirmi saniyene güzelleşsin.
Hadi bir gül.
Gül bir hadi. <laughs> Gül. Gül.
Yap bir.
Hadi gülüyordun ya eskiden. <laughs> Hep ağzı yüzü dili oynuyor bunun ya. Kanka ben oradan tutayım, sen diz sucukları. E, sucukları dana sucuğu arkadaşlar. Bunlar bizim burada çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok da aparatif oluyor. E, böyle taşta, mermerde, mangalda her türlü e, yiyebilirsiniz. Biz genellikle ekmek arası yapıyoruz. E, ekmeğin arasında yiyoruz. Salo sen haklıymışsın ya, ağzım sulandı. <laughs> Benim ekmek çok ısınmasın kanka. Şöyle taze taze olsun, kurumasın yani, ısınmasın dedim. İstersen şeyi de çevir bir. E, ekmekleri al. Oy. Yaka yazmışız yalnız ha.
Aynen.
<laughs> Sucuk çok pişmez zaten. Sucuğu hemen az pişireceksin. Ama lezzetli gözüküyor bu. Onu da koy kanka, tamam. Hı, ikisi de yanında dursun öyle. Bence oldu artık onlar kanka. Bakayım.
Bence de oldu.
Aynen oldular. Getir kanka şöyle. Ee, ne yapalım?
Gel şunun içine koyuverin.
Hı.
Şu jelatini alalım bir.
Ekmeğin üstüne diz ya. Ekmeğin üstüne diz direkt. Tamam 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 yeter. Çok koydun kanka, al onların birini.
Tam buraya koyuver.
Tamam oraya koy. Diğer ekmeği al.
Zaten bize de kişi başı beş parça düşüyor.
<laughs> Haydi bismillah.
Bismillah.
Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedikten sonra koyunlarımız gelecek. Ee, koyunlarımıza bakacağız. Bugünkü serüvenimiz de bu kadar e, bitmiş bulunmakta. İnşallah videoyu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmazsanız e, yeni bir videoda görüşmek üzere. Biz çiftliğimizde doğayla iç içeyiz.